Pandemi bütün süreci değiştirdi. Ben televizyon, ben sadece belgesel izliyorum. Dizi izlemiyorum. Peki ne yapacaktık? Kiminde uydu var. Bende ne var? Uydu mu var? Yok şu platform var. Öbürü var. Bende şu platform var. Ben de şunu aldım. Onu diziler için izliyorum. Bunu maçlar için izliyorum. Burada belgesel kanalları var. Bunu çocuklar izliyor. O kadar çok karıştı ki her şey. Ama bir koşturmaca, insan her zaman bir koşturmacada, bir koşturmaca içinde onda o var, onda o var. Şuraya gidelim, buraya gidelim. Bunlar hep kafa karışıklığı yapıyordu zaten. Ne oldu? Pandemi. Pandemi diye bir şey oldu ve insanlar evde artık. Ve ilginç olanı, yani ilk defa olanı tüm dünya evde. Evet, yani Avrupa evde, Asya evde, Amerika evde, Çin ilk önce onlar evdeydi, sonra onlar çıktı <laughs> gerçi ama başımıza atıp. Bu sefer işte televizyona bir şey yaparken hedef kitlen kim? Gündüz ev hanımı, hafta sonu yetişkinler, sabah saatleri çocuklar vesaire vardı ama bunların tamamı değişti. Çünkü artık hepimiz evdeyiz. Anneannen de evde, annen de evde, sen de evdesin, çocuğun da evde, torunun da evde. Herkes aynı saatte hep evde. Dolayısıyla başka bir çözüm bulmamız lazım. Yani evlere iki tane, üç tane, dört tane televizyon koyacak halimiz yok. E ne oluyor bu sefer? İnternet televizyonculuğu, internet haberciliği zaten almış yürümüştü. Gazeteler, ulusal kanallar hepsi tamam. Bu dijitale dönüşümü sağlamıştı zaten. Avantajı ne? İstediğin zaman. Şu an yayında. Şu an ama maç da yayında çakıştı. Öyle bir şey yok. Tam izlemeye başlayacağım. Kapı çaldı, misafir geldi. Çamaşırları asar mısın? Bulaşık yıkayacağım. Yemek yiyoruz, hadi gel. Yemek hazır, sofra hazır. Yani bu sorunların hepsi ortadan kalkmış oldu. Yolda yürürken internet paketim varsa yolda izleyebiliyorum. Otobüste, takside, minibüste izleyebiliyorum. İş yerinde izleyebiliyorum. Televizyon olan herhangi bir yerde, bilgisayar olan herhangi bir yerde, telefon olan herhangi bir yerde tek şart ne? İnternet olması. E bugün internet olmayan bir yer kaldı mı? Yok. Birçok minibüs geçiyor. Minibüste yazıyor Wi-Fi şifresi. Taksilerde var, otobüslerde var, alışveriş merkezlerinde var. Dolayısıyla internet böyleyken yapacağın en iyi şey internet üzerinden yayın. Televizyondaydı kaçırdım, oradaydı kaçırdım, radyodaydı kaçırdım. Yok. Kaçırdın mı? Saat sekizdeydi program. Ne zaman yayınlandı? beşte yayınlandı. Şu an saat kaç? on, on bir, on iki. İzleyebiliyor muyum? Evet. Bir de işin güzel yanı yorum yapabiliyorsun. Şimdi televizyonda izliyorum. Biri bir şey söylüyor. E, yorum yapamıyorsun. Sadece kalıyor. Bunda yorum yapıyorsun. Canlı yakalarsan anlık yorum yapıyorsun. Canlı yakalamazsan yorum yapıyorsun. Ondan sonra sana geri dönüş yapma durumları var. E, zaten aktif platformlar dönüşü seri olarak yapıyor. Hızlı yapıyor. Yapmasa bile diğer insanlar senin düşünceni görüyor orada. Yani kendini de ifade edebiliyorsun. Artık tek taraflı değil iletişim. Sadece oradan gelmiyor, buradan da gidiyor. Cevap verebiliyorsun. Nerelerde yayınlanıyor? YouTube'da yayınlanıyor, Facebook'ta yayınlanıyor, Instagram'da yayınlanıyor, Twitter'da yayınlanıyor, internet sitesi üzerinde yayınlanıyor. Yani bir şekilde mutlaka denk geliyorsun. Zaten takip ediyorsan zaten bildirime geliyor ama takip etmiyorsan da oradan oraya giderken, buraya giderken o paylaşıyor, bu paylaşıyor, virale düşüyor. Bir şekilde görüyorsun zaten.
Evet, buradan ne çıkıyoruz? Bu bir kanal mı? Evet, bu da bir kanal. Yani tele, kanal deyince aklımıza Süveyş kanalı haricinde kanal deyince aklımıza televizyon kanalı diyor. Televizyon içinde değil. Hem televizyon içinde, hem telefonun içinde, hem bilgisayarında, hem tabletinde, yani internet olan her yerde, yakında, buzdolabında, çamaşır makinesinde, bulaşık makinesinde bu zaten olacak bir şey. Ne zaman? İstediğin zaman. Ağırlığın sosyal medyada mı? Evet. O zaman bunun adı sosyal kanal. Sosyal kanal. Kanal mı? Evet. Sosyal mi? Evet. Ne zaman? İstediğin zaman. Nerede? İstediğin yer. İstediğin zaman, istediğin yerde. Kim istediği zaman? Sadece senin zaman. Ne kadar? Sen kapatana kadar. Durdurup yeniden devam edebiliyor musun? Evet. Bir daha izleyebiliyor musun? Evet. Anlamadım. on kere izleyebiliyor muyum? Evet. İzlediğim şeyi beğenmedim. Tepki verebiliyor muyum? Evet. Beğendim. Tepki verebiliyor muyum? Evet. Yorum yapabiliyor muyum? Bir şey katabiliyor muyum? Evet. Yani birçok programa canlı yakaladığın zaman katılma isteği bile gönderebiliyorsun. Tak, seni canlı yayına bağlayabiliyoruz. Dolayısıyla artık zaten yok onu izle, yani dizi bile izlerken artık normal kanalda reklamlı dizi izlemek çok olağanüstü azaldı. Çok fazla azaldı. Haber. Bugün ana haber bültenlerinde normal televizyonlarda izlediğimiz bütün haberler eski haber. Neden? Çünkü biz zaten o haber bülteni yayınlanana kadar gün içinde onu belki elli kere, belki yüz kere sosyal medyadan gördük, konuştuk, tartıştık, eğrisini doğrusunu tarttık. Haber de burada, röportaj da burada, eğlence de burada, korku da burada, gerilim de burada, dizi de burada, sinema da burada, her şey burada, reklam da burada. Para mı kazanacaksın? O da burada. Arkadaş mı edineceksin? O da burada. Yani her şey bu sosyal mecralarda. E bizim kanalımız da burada olduğu için sosyal kanal olduğu için de kanal. Sosyal kanal. Adı neden? Az sonra. Yaptığımız programlarla da, yaptığımız haberlerle de kendini ifade edeceğini düşünüyorum bunu. İsmimizin anlamını doğru bilen ilk üç kişiye hediye. Bunları da diyebilirler tabii. Yani karambolden bir şey yapmışlar işte. Belki de evet karambolden bir şey yapmışlar. Bunları diyenler olacaktır. Ciddiye almayanlar olabilir ismi. Önemli değil. Yalnız buraları keser. Bu yayınlar hangi kanalda? Saat kaçta? Hangi gün? Bizi izlemeye devam edin, bizi mutlaka kaçırmayın falan gibi sloganlar kullanmayacağız artık. Çünkü bunların zamanı geçti. Bizi istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Bizim bu programımızı bundan yirmi sene sonra izleyebilirsiniz. Nasıl mı? Çok kolay. Telefonunuzu eline alıyorsunuz. Programın adını yazıyorsunuz. Çıkıyor zaten. Ya da programın adını dahi değil. İçinde, içeriğindeki herhangi bir kelimeyi, herhangi bir cümleyi yazıyorsunuz. Bu program çıkıyor zaten. Ne oluyor? İzlemeye başlıyorsunuz. otuz saniye sonra sıkıldınız mı? Değiştirebiliyorsunuz. Sonra bir gün sonra geri dönüş yapabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz kadar. Beğendiniz mi? Anında arkadaşınıza gönderebiliyorsunuz. İçinde bir şey geçti. Anında gönderebiliyorsunuz. Kayboluyor mu? Kaybolmuyor. Arşiv saklamakla yükümlüsünüz. Buna gerek yok. Zaten internette arşiv saklanıyor.